Güneş maksimum döneminin pik noktalarını, tepe noktalarını yaşadığımız son on beş aya girdik. İnsanlığın modern dünya tarihini yok edebilecek kadar büyüklüklerde patlamaların beklendiği bir döneme girdik tarihsel olarak. Düşünün, böyle bir zamanlamada dünyanın her şeyi iletişim, elektrik, enerji iken ve bu güneşteki patlamalar doğrudan enerji sistemlerini, iletişim uydularını hedef almış iken dünya ne hale gelir? Uzmanlar, medya, bilim insanları artık bu tehlikeyi görmeye başladılar.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkış'a hoş geldiniz. Çıkışta bugün özel yayınla karşınızdayız. Araştırmacı yazar Berk Balbay aslında aylar öncesinden uyarmıştı. Güneş patlamalarına değinmiştik o yayınlarda. Bugün Türkiye'nin, dünyanın gözü o patlamalarda. Neden bir kez daha gündeme geldi güneş patlamaları? Türkiye'yi nasıl bir tehlike bekliyor? Dünyayı nasıl bir tehlike bekliyor? Hepsini soracağız. Berk Balbay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Berk Hocam, aylar öncesinden yaptığımız yayınlarda zaten üzerinde durmuştun bu konunun. Bir kez daha gündem olmasının sebebi ne ve Türkiye ve dünya neden bu kadar güneş patlamalarıyla ilgileniyor şu günler içinde?
Şimdi Sercan, e, güneşin kendine ait bir döngü sistemi var. on bir yılda bir güneş kutuplarını değiştirir. Manyetik kutuplarını. Yani kuzeye güneyine, güney kuzeyine döner. Bu dönüşler sırasında da güneşte yanma reaksiyonu nükleer füzyon olduğu için bazen yavaşlar, yani dört yıllık bir periyotta yavaşlar, dört yıllık periyotta da yükselerek devam eder. Sonraki üç yılda da azalarak tekrar konuma döner. Biz şimdi güneş maksimum döneminin pik noktalarını, tepe noktalarını yaşadığımız son on beş aya girdik. Bu döngü iki bin yirmi beş Temmuz'unun yedisinde bitecek. Buradan itibaren azalarak güneş etkilerindeki patlamalar, riskler, güneş minimuma gidecek. Bu sefer de güneşten minimum etkileneceğimiz için soğuk hava kütleleri başlayacak. Dolayısıyla kutup soğuklarının geleceği, kara kışların geleceği bir döneme girilecek. Ama şimdiki en büyük tehlike şu. Güneş iki bin yılda bir, üç bin yılda bir, altı bin yılda bir, on iki bin yılda bir devasa patlamalar yapar. Güneş patlasa ne olacak diye burada diyemezsiniz. Çünkü insanlığın modern dünya tarihini yok edebilecek kadar büyüklüklerde patlamaların beklendiği bir döneme girdik tarihsel olarak. Bundan en önce şunu bilmek gerekiyor. altı bin yıl önce büyük bir yok oluş var. Tufanlarla, e, peygamberlerin hikayelerinde anlatıldığı gibi İşte gökten taş yağmalar, kavimlerin yok olması ve Nuh tufanı var on iki bin yıl önce. Dünyanın güneş presesyon etkisi, yani güneşten gelen etkiler ve dünyanın yatışı, kendi yörüngesindeki yatışı, manyetik koruma alanının zayıflamasıyla beraber dünyada devasa boyutlarda yok oluşlar yaşanıyor. Buna kıyamet dememeliyiz. Bunlar dünyanın rutininde var. Ve biz bu döngülerden bir tanesine geldik. Bunun bir örneği bin sekiz yüz elli dokuz Carrington olayıydı. Carrington adamın soyadı. Ve güneşteki bir lekelenmeyi tespit etti. Ben dün de evvelsi gün paylaştım, görmüşsünüzdür. Bu o adamın tespit edip kayıt altına aldığı güneş lekesinin tıpatıp aynısı, hatta yüzde on iki büyüğü. Ve o dönemde az olan elektrik hatları ve internet hatları olmayan bir dönemde telgraf hatları varken bütün elektrikli cihazlar yandı ve her şey birbirine girdi. Düşünün, böyle bir zamanlamada dünyanın her şeyi iletişim, elektrik, enerji iken ve bu güneşteki patlamalar doğrudan enerji sistemlerini, iletişim uydularını hedef almış iken dünya ne hale gelir? Yıllardır yana yakıla bunu anlatıyorum. Bu hafife alınacak bir şey değil ve bunu gerçekten bilen uzmanlar, medya, bilim insanları artık bu tehlikeyi görmeye başladılar. Hatırlarsan beş nokta dokuz aylık döngülerde güneş kendi arasında on bir yılın içerisinde de iç döngü yaşar ve Mayıs ayının ilk haftaları anneler günü, babalar gününe doğru bunun yaşanacağını söylemiştik. Bu bir rutindir, müneccimlik değildir. Bir sonrakini söylüyorum. Biz beşinci ayda mıyız? on birinci ay Kasım ayı, Kasım ayında daha büyüğünü yaşayacağız.
Evet.
Ondan sonra Mayıs'ın sonunda iki bin yirmi beşin bir büyüğünü ve Temmuz ayında e, bana göre, bizim gibi insanlara göre çok daha büyüğünü yaşayacağız. Ne yaşayacağız? Çok çok büyük sorunlar ve kaos.
Hocam kaos yaşayacağız dedin de oraya bir virgül koyacağım. Şimdi insanlığı fiziki anlamda nasıl etkileyecek? Mesela biz yaşantımızda neler değişti, değişecek? Bu güneş patlamasını biz bizzat yaşadığımız yerlerde hissedebilecek miyiz?
Şimdi biz seninle nasıl iletişim kuruyoruz? Bir yayın kuruluşunun e, internet üzerinden değil mi?
Evet.
Arkadaşlarınla nasıl iletişim kuruyorsun? Mobil telefonunla, bilgisayarınla, evde elektrikle, arabanla, benzin alıyorsun, markete gidiyorsun. Bunların hepsinin bir anda bittiğini düşün. Bankadan paran yok. Elektrikler kesildi. Jeneratör belli bir süre sonra gitti. Ve e, iletişim, internet sistemleri, cihazlar yandığı için kaos başladı. Askeri ve e, polis personel belirli cihazları kullanamadığı için kendinde iletişim yok. Ve bu elektronik e, kaos Her şeyi birbirine katacaktır. Öncelikle olan olay bu. Sağlık açısından insanlar çok ciddi kalp krizi riskleriyle karşı karşıyalar. Beyin kanaması, nefes darlığı, e, ani inmeler, bunalım, panik atak, buna benzer bazı hastalıkların tetiklenmesi, kalp cihazlarına, solunum cihazlarına, böbrek cihazlarına ihtiyacı olan insanların bundan yararlanamaması ve en önemlisi bundan istifade edecek terör gruplarının, yağmacı grupların insan hayatına müdahil olması. Diyorlar ki siz bizi korkutuyorsunuz, korku pompalıyorsunuz. Arkadaşlar, dünyadaki ciddi insanlar, ciddi bilim kuruluşları, politikacılar, sanatçılar, aydın insanlar, akıllı insanlar buna hazırlık yapıyorlar. Lütfen bir kere daha rica ediyorum. Dönemler geldi. Evinizde ne yapabilirsiniz? Elektriksiz hayatta kalabilecek çareler bulmalısınız. Pilinden, efendime söyleyeyim yakıtından, yani bu mazot olur, benzin olur, artık veriyor mu devlet bilmiyorum ama e, işte gıda stoklamaya kadar kuru stoklar, yani buzdolaplarının çalışmadığını, klimaların çalışmadığı dönemi düşünerek bir şeyler yapmalısınız. Dünyada sağlık açısından ve ortam sağlığı açısından birçok kaos yaşanacak. Durum budur.
Hocam şimdi aslında çok önemli bir şey söyledin. Aslında bu güneş patlaması sizin çevrenizdeki bütün herkesle iletişim, iletişiminizi koparacak bir patlama. Yani bu iletişimi kopardığı anda hastanelerde makinalara bağlı olan kişilerin de hayatları büyük bir tehlikeye girecek diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Yani jeneratör ne kadar yeter? yirmi dört saat, kırk sekiz saat stoklarınız varsa <clears throat> o cihazlar o kadardan sonra çalışamazlar. Enerji yok. Bunu sağlayacak yeniden yakıt yok. Yakınınızla haberleşemiyorsunuz. Çocuğunuz nerede bilmiyorsunuz. Ee, ha çok mu uzun sürer? Hayır. Yaklaşık olarak altı günde, yedi günde her şey normale döner. En fazla on bir günde normale döner ama o on bir günlük süre içerisinde o cihazların tamir edilmesi sürecinde, hayatın normale dönmesi sürecinde birçok e, olağanüstü yağma, otorite boşlukları, e, tehlike yaşarsınız. Yani bu da insan nüfusunun hesaplamaları ben yapmadım. Ciddi üniversitelerin yaptığı hesaplamalara göre sekiz buçuk milyar insanın beş altı milyarının bir anda birbirine girmesi ve çok ciddi acıları e, ve olayları gösteriyor. Bizim hesaplarımız değil bakın, biz böyle hesaplar yapmıyoruz. Bunlar Amerika'da, İngiltere'de gerçekten kürsü sahibi insanların açıklamaları.
Yani büyük bir kaos beraberinde getirecek bu güneş patlaması anladığım kadarıyla. Peki on günlük on bir günlük süreç içerisinde bu hazırlıklar önceden yapılabilir mi? Yani on on bir günlük ihtiyaç şimdiden hazırlanılsa karşılanabilir mi?
Tabii ki bir kere şehirden ve kaostan kaçacak bir e, yeriniz olmalı. Ya da Evinizin içerisinde güvenlikte kalabileceğiniz, başkalarının gelip hazırlıksız olanların sizi yağmalamayacağı bir şeyler olmalı. Hani biz tsunami kısmını, iklim şartlarını, hava şartlarını anlatmıyoruz. Burada anlattığımız evinizde yakalandınız, iş yerinizde yakalandınız. İşte evinizden iş yerinize nasıl gideceksiniz? Bunun bir planı olmalı. Çocuğunuzla bunu konuşmalısınız. Ne yapması gerektiğini anlatmalısınız o kargaşada. Ve evinizde mutlaka e, elektriksiz, dolapsız saklayabileceğiniz kuru gıdalar, kuru proteinler olmalı. Aynı zamanda ısınma gerekiyorsa ısınma, soğutma gerekiyorsa soğutma için bir takım e, ek cihazlar var. İletişim, radyo kanalları bizde NOAA kanalı olmadığı için F M, A M ve M kanalından başka e, bu cihazların çoğunun da çalışmayacağını söyleyebilirim. Herkes bir iletişim radyosu ve haber alma cihazı soruyor mesela bana da. E, yirmi beş hertzin altında çalışabilecek cihazlar gerekir bu e, frekans karışıklığında. Şu anda bizim bunun da altyapısı yok yüz on iki sistemimizin.
Hocam çok ilginç. Yani şunu söylüyorsun. Pilinizi, mumunuzu, radyonuzu ve on günlük yetecek gıdanızı hazırlamanız gerekiyor. Bu güneş patlamaları hiç de basite indirgenecek bir olay değil.
En az, en az gerekiyor ve işte o süreler içerisinde bu hazırlığı yapmayan insanların e, aç kalıp, çaresiz kalıp size neler yapabileceğini de hesap etmeniz gerekiyor. Bu gerçekten şakası olmayan bir şey. Bunu tatbikatını yapmalısınız. Çocuğunuzla yapmalısınız, eşinizle, sevgilinizle, annenizle, babanızla, kim varsa sorumluluk duyduğunuz bu insanlarla e, araçsız kaldığınızda, yani iş yeriniz Mecidiyeköy'de, e, sizin Beşiktaş'a gelmeniz lazım. Bu kolay, belki gelirsiniz ama o kargaşa sırasında nasıl gelirsiniz belli değil. E peki Tuzla'da olan bir insan e, şeye geliyorsa, Kadıköy'e geliyorsa nasıl geri dönecek? Bunları hesap etmeli. Alternatif güzergahlar bulmalı. Belirli buluşma ve e, bir toplanma alanlarını kendi aralarında oluşturmalılar. Yani e, evine Tuzla'ya geri dönemeyecekse ortada bir yerde biri beş kilometreyi bir saatte yürüyecekse diğeri de beş kilometreyi bir saatte yürüyecek şekilde gelmeli ve bunu asker kafasıyla, asker mantığıyla tamamen planlayıp organize edip tatbikatını yapmalılar.
Evet, şimdi ne alakası var diye diyenler olabilir ama aslında güneş patlamaları büyük bir güvenlik sorununu da beraberinde getirecek anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Ordu ve polis birbiriyle haberleşemez hale geldi. Birçok cihazı kullanamaz hale geldin. Araçların bujilerinin kablolarına kadar yanma ihtimali var. Yani olmayabilir ama olduğunu da hesap ederek bir şeyler yapabilirsin. İnternetin çekmediğini düşün. Bırak cihazların yanmasını, iletişimin koptuğunu, deprem anında hani birbirine giren sistemler gibi hesap et.
Bitti, hiçbir şey yapamazsın. O panikle elektrikler kesildi, her şey devre dışı kaldı ya da iletişim kesildi, her şey devre dışı kaldığında çaresizlikle yağmalar, otorite boşlukları olduğunda canını nasıl koruyacaksın? Bunun hesabını yapmalısın.
Peki hocam güneş bunu nasıl, yani güneş patlamalarıyla bu nasıl meydana gelebiliyor? Yani frekanslar üzerinden, ısı üzerinden e, neler etkileniyor? Nasıl etkileniyor? Bunu da çok merak ediyorlar.
Isıyla değil, güneşte patlamalar sırasında e, koronal hüzmeler, hololar, atımlar gitme, e, meydana gelir ve bunlar protonlar da e, elektronlar da içerdikleri için elektrik dediğin, enerji dediğin şey de elektron ve protondan ibaret olduğu için bu hatlarda aşırı yüklenmeden dolayı trafo patlamaları meydana geleceğinden dolayı bu olur. Frekanslar birbirine karışır. Çok fazla enerji yükü biriktiği zaman da e, bütün o elektronik cihazlarda kablo yanmaları, cihaz devrelerinin yanmaları ve ana iletişim, enterkonnekte sistemdeki arızalar meydana gelir. Bunların meydana gelmesiyle de işte iletişim uyduları düşer. Efendime söyleyeyim, yer bazlarındaki istasyonlar sıfırlanır, devre dışı kalır, radyo kanalları birbirine girer, parazitlenir, elektrik kesilir. Elektrikli araçlar tamamen devre dışı kalır. Durum bu.
Şimdi elektrikli araçlar da çok gündemde. Elektrikli araçları aslında bekleyen tehlikeleri siz de daha önce yaptığımız yayınlarda konuşmuştuk. Şimdi bu güneş patlamaları ile birlikte elektrikli araçlarda doğabilecek risk daha da büyümüyor mu?
Çok daha büyük, hatta altınızda patlayabilir bile o anda. Yani zaten patlayan cihazları görmeye başladınız. Ee, tabii olacaktır bunlar, imalat hatası olacaktır. Güvenli bir şeymiş gibi gelse de ben tamamen karşıyım. Ee, elektromanyetik alan üretiyorsunuz. Yani cep telefonunun Wi-Fi'nden kaçmaya çalışan bir toplum bunun bin katı büyüklüğünde bir bataryanın üzerinde oturuyor. Bu nasıl bir kafa, nasıl bir anlayış, bunu bir türlü anlayamıyorum. Yani bir mikrodalga fırının içinde oturur gibisiniz. Aynı zamanda bırakın onu geçtim, normal zamanları da geçtim. Aşırı yüklenen bataryalar nasıl o telefonlar ellerinizde patlıyorsa bu arabalar da patlayacak ya da çok akıllı cihazlar bile akıl karışıklığına girecekler. Kara düzen araçlarda bile kablo yanıkları olması muhtemel.
Hocam çok büyük, çok büyük riskler, çok büyük tehlikeler var anladığım kadarıyla. Bir de cep telefonları da büyük bir risk aslında bu dönem içerisinde, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Ee, elimizdeki tüm cihazlar, yayın alan, elektrik içeren her şey tehlikeli. Duvarlarda ben çocukluğumda bir yıldırım düşmesi sonucunda kabloların hat halinde yandığını gördüm. Daha sonrasında bize düşmemişti, yanımıza gelmişti. Enerjiyi bu şekilde emdi. Düşünün şimdi neler yapabilir. Her yerimiz kablo, her yerimiz iletişim ve enerji nakil hatları. Çok çok büyük bir tehlike. Ha olur mu? Bu sefer olmasa bir sonra, bir sefer olmasa ondan sonra bu mutlaka yaşanacak. Çünkü daha önce yaşanmıştı.
Hocam döngüler devam edecek dediniz. Güneş patlamalarının en etkili olduğu dönemde miyiz şu anda?
Ee, on kategori yapalım. onuncusu en tehlikeli diyelim. Bunun adı yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Ben demiyorum, bilim insanlarının hepimizin ölçümlediği bir tarih. Buna on puan verelim en tehlikeli tarih diye. Bundan bir öncesi Mayıs iki bin yirmi beş ve şimdiki dönemi yaşıyoruz. Ee, bu sekiz, bu yedi. on üzerinden yedi. Kasım on üzerinden sekiz. Bu senenin Kasım'ı. iki bin yirmi beş Mayıs on üzerinden dokuz. iki bin yirmi beş Temmuz on üzerinden on tehlike dönemi. Patlar, ne büyüklükte patlar, patlamaya devam eder mi? Bakın buradaki tehlike ne biliyor musunuz bu seferki patlamada? Carrington olayında X yüz sınıfına yakın bir patlama gerçekleşmiş. Bu öldürücü darbenin iki kademe altı. Burada ise bir koronal delik bize bakan yönden terk edene kadar altı ayrı büyük patlama yaptı şu anda. bir nokta iki x'ten yedi x'e kadar ve hala kararsızlığını kaybetmedi, düzene girmedi. Demek ki çok büyük bir patlama yapacak. Ama iyi taraf şu, bu döngünün bize doğru son tehlikeli iki günü. Bizden sonra artık diğer gezegenlere etki edecek şekilde bir patlama yapabilir. Yönü bize yönü, dönük değilse bize rastlamıyor ama bu her zaman böyle olacak değil. Yönü bu sefer bize rastlayacak şekildeki güneşteki kararsızlık kendini tatbikat gibi belli ediyor. Bu kadar net.
Evet. Şimdi o zaman önümüzdeki günler içerisinde hocam büyük bir tehlike, büyük bir risk bizi bekliyor dediniz. Özellikle Temmuz iki bin yirmi beşi işaret mi ediyorsunuz? iki bin yirmi beş Temmuz'u. Burada peki şu da akıllara geliyor. Sonlara gelirken artık şunu da sorayım. Güneş patlamalarını hızlandırabilirler mi? Yani biliyorsunuz daha önce depremler yaşandı. HAARP yoluyla depremleri tetikleyerek bazı şeyleri öne almayı başardılar. Şimdi bu güneş patlamalarını da bir takım eller biraz daha hızlandırıp hareketlendirebilir mi?
Güneşe nükleer bir bomba atarsanız olur. Bunu yapabilecekleri bir teknoloji yok. Yarı yolda da patlar o. on beş bin kilometrelik e, dünya katmanını da geçemez. Ben e, şu anda ona müdahale edebileceklerini zannetmiyorum. Geçenlerde bir buzul e, kökenli kuyruklu yıldız güneşe arka tarafına düştü. Korkunç büyük bir patlama oldu. Yani kızgın yağ tavasına su dökmek gibi. Bunu şu anda insanların yapabileceğini düşünmüyorum. Ya da öyle bir teknolojinin varlığından ben haberdar değilim. E, ama gerek yok. Güneş zaten kendi başına bunu coşkuyla yapabilecek durumda.
Peki hocam mevsimlere etkisi olur mu? Güneş patlamalarının mevsimlere etkileri olacak mı?
Hem de nasıl?
Hani mevsimlerle Dubai'deki gibi hem de halkına haber vererek iklim olaylarını yapmak kolay. Ama güneşten geleni durduramazsın. Olağanüstü elektrik akımlarıyla, yani yıldırım ve şimşeklerle oraj dediğimiz e, hava olayları, yoğun hava olayları, bir anda ani sel baskınları, dolular, bir anda kar yağışları, bir anda ani sıcaklıklar yaşanacak. İklim dengesizliklerine gelebilecek dönemdeyiz şu an.
Peki hocam. Berk hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum bu özel yayın için. Çünkü bunu bizzat hemen seninle yapmak istedim. Bir an olsun insanları, izleyicilerimizi bilgilendirmek istedim bu konuda. Çünkü önemli, e, öncesinden konuştuğun önemli tedbirler almamızı sağlayacak yayınlar yapmıştık. Bu da onlardan biri olur diye düşünüyorum. Çok teşekkürler, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.